Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber baya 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 önce attığımız videolardan da önce Brawl Stars çekiyorduk. Şimdi yine çekeceğiz.
Evet, yeniden Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet Ayşe,
Şimdi ben karakterimi düşünüyorum.
öncelikle merhaba diyeyim, ben merhaba demedim galiba. Merhaba arkadaşlar.
Deseydim.
Evet. Evet deseydim keşke. Evet Ayşe, ne oynayacağız seninle? Ne oynamak istiyorsun?
Şimdi savaş kazan görevim var benim sadece.
Tamam.
Karakterimi seçmem lazım ama önce.
İkili hesaplaşmaca mı oynayalım?
Olur.
Çift hesaplaşmaca pardon.
Arar.
Tamam, sen seçiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, sen seç.
Karakterim ne alsam ki ya?
Fark etmez ha.
Yani 47 karakterin içinde karakter bulamıyorum.
Evet, benim bu kadar karakterim yok tabii ki.
Kaç?
Bilmiyorum ki kaç. 26. Evet, 26 karakterim varmış benim arkadaşlar. Tamam mısın? Ben Nita'yı değiştireceğim yalnız. Nita'yı niye ben almışsam bilmiyorum ama. Hadi ben Tara'yı alayım.
Tara güçsüz Tara.
Güçsüz Tara'yı alayım, evet. Başladık. Evet, bakalım şimdi.
Senin en sevdiğin karakter ne oyunun içinde?
Ya hatırlayamadım. Ne bu basket ayarlamadım, basket açmışım.
Ayarlamadım.
Ben öldüm. Sen de öldün. Aha, sen ölmemişsin ama.
Öldüm.
Ben de şey aldıydım yani. Çift hesaplaşmacı oynayacağız diye, çimenden içi falan görürüz diye. Evet. Amanın.
Herkes yıkıp geç.
Sen neredesin? Öldün mü sen?
Öldüm.
Hadi ya.
Geldim.
Hah, top nerede? Top burada.
At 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 at.
Attım ama girmedi. Hadi ya. Sen de. Oo, ta nereden attın ama sen de? Yine girmedi.
Ay gıcık oldum. Ay iki canı var. Ay şunu çekin çekin. Ay iki canı var. Gücüz.
Ne? Hadi Ayşe. Yalnız sutuyla zor değil mi?
Aa! Niye zor olmuş?
Biraz takviye. Anam yine öldüm ya. Bu Tara pek dayanamıyor ya.
Tara güçsüz. Yakala yakala yakala.
Hadi hadi hadi, hadi. Koş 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 koş.
Süper gücümü de şu an yeni kullandım. Bak ilk çıkanları kalkanı oluyor. Hiçbir şey gelmiyor, değmiyor.
Zaten o güç bir araya getirsinler, öyle toplansınlar, dengeleri bozulsun diye attım ya.
Hadi biraz yakından atsana.
İşte hiçbir şey değmiyor. Hiçbir şey olmuyor.
Ha, alamadım. Yanından geçtim alamadım. Hadi at. Bizim eleman attı. Buse'ymiş bak adı da.
Buse.
Evet.
Aa! Üçümüz de Türk'üz. Fark etmiştir bence o Türk olduğumuzu.
Evet. Nereden fark ettin? Ha, senin bayrağın var.
Benim Türk bayrağım var ismim.
Hayır girme. Girme. Aa, girmedi iyi.
Benim ismimde Türk bayrağım var. Senin de Serra yazıyor ya. Benim ismim yazıyor ya.
Evet. Hadi arkadaşım.
Acaba niye yedek hesap yaptın sen?
Ya herkes yedek hesapla oynuyor ki Ayşe.
Niye ki?
Nasıl niye ki?
Niye ki işte? Niye yatak?
Ya şimdi bir hesapta sürekli oynanmıyor. Çünkü bazen karakter gelmiyor, şey yapmıyor. Bir de eskiden kutu açmaca vardı ya. Anam attı.
Evet.
Kutu açmaca olunca.
Hı.
Yalnız ben müziği kapatmadım. İnşallah arkadaşlar bizi duyuyorlardır ya.
Duyuyorlar. Kapatan ben kapatayım eğer varsa.
Tamam şimdi şeyi kapat. Şey gelelim tekrar.
Ayarlar. Açık.
Biz yenildik mi yendik mi bu arada?
Yendik.
He iyi. Ben anlayamadım ya. Tamam şimdi şu ayarlardan ses efektlerini kapatayım çünkü çok gürültü oluyor.
Şimdi ben de kapattım onları.
Sen oradan açabilirsin aslında. Oradan biraz ses gelebilir aslında.
Doğru aslında oradan duyulmaz çok.
Hatta ses de verebilirsin. Normal müzik sesi de verebilirsin.
Tamam veriyorum.
Tamam. Biraz şeyi açabilirsin. Tableti.
Anladık.
Tamam. Tamam şeyi değiştirsen.
Neyi?
Basket savaşını değiştirmeyecek misin?
<laughs>
Ha, savaş kazanı yaptın zaten. Bitmedi mi?
Bitti.
Görev tamam. O zaman ne yapalım? Çift hesaplaşmacı oynayalım birkaç el. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Şöyle oynayalım mı?
Ben Tara kalsın mı? Tara. Tara, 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 Tara.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Şöyle oynayalım dostluk maçı.
Tamam. Dostluk maçı. İddialı, iddialı oynayalım hatta seninle.
İddialı mı? Tamam.
Tamam. Neyine iddiaya giriyorsun? Hadi söyle bakalım.
Şu kanatına.
Tamam. Çokonatına iddiaya giriyoruz arkadaşlar. Kaybeden kazanana çokonat alacak.
Çok kanat.
Çokonat alacak.
Şimdi şu.
Tamam. Bu nasıl bir dostluk savaşı?
Bekle dur ayarlıyorum. Taraf değiştir. Ha. Bak bu.
Evet. Hazır. Oo, tamam.
Sen yap. Geçen oynadığımız.
Şimdi nasıl kurallarımızı söyle bakalım hadi.
Kurallarımız hiçbir şey. Hile yapmak var.
Yani o zaman şöyle, herkes istediği karakteri seçebiliyor.
Ha.
Tamam hadi bakalım. Kaç yapan kazansın? 3 yapan kazansın.
Alır.
Tamam hadi başlıyoruz. Aa, ben kimi aldım? Ben güçlü karakter almadım. Ben ne yapacağım Tara'yı? Tara'nın şeyini. Neyse. Oo, Brock almışsın sen, Brock.
Senin kocaman şeyin var.
Ya bu dikenleri niye koydun sen buraya Ayşe?
Ya bomboş harita yapmayayım dedim. Bari bir şey olsun, bir şey katayım dedim.
Allah! Kaçamadım, vuruldum. Of, ıskaladın Allah'tan. Hadi be.
Kocaman. Ben işte bundan kaç dedim. Şu an saklanayım azıcık. Şuraya. Ha. Bak bak yok var arada birbirinin şeyine.
Tamam, ben bakmıyorum, sen merak etme. Oo, aa, öldüm ya. Ya Ayşe olmaz ama ya. Yine mi çikolata gidecek benden ya? Hadi bakalım benim askerler.
Evet.
Saldırın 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 saldırın.
Merhaba.
İşte bu kadar.
Oo.
Ha ha.
Askerlerim başa gidiyor. Aa.
İşte bu kadar. Ne oldu Ayşe? Ne oldu? Her zaman yenemezsin öyle.
Her zaman yenemem.
Hadi.
Evet aynen.
Hadi ya, 8-7 oldu.
Her zaman yenemem. Evet her zaman yenemem. Kesin ha. Ha.
Tabi tabi.
Her zaman yenemedim belli işte.
8-7. Eskiden böyle sıfıra karşı yani dalga geçiyordum bir de. Neredesin kız?
Buradayım.
Hayda. Hadi. Ama Ayşe saklanıyorsun sen. Niye saklanıyorsun? Çıksana meydana.
Tamam.
Allah. Orada mıydın kız? Aha 11-10 öndeyim.
Ayla.
Gel hadi gel. Gel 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 de gör gününü. Gel. Aa boşa attı. Hem de boşa attı.
Ya!
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk maçı kazandım. 1-0 öndeyim.
Şans verdim.
Haha.
Ciddi bu arada şans verdim.
Şans vermiş.
Ciddiyim.
Evet, şimdi hangi karakterimi alsam acaba?
Sen hangi karakteri al ben de söyleyeceğim ne aldığını.
Tamam. Ben hazırım.
Mandy.
Ya sen benim karakterime ne karışıyorsun ya?
<laughs>
Ama benim karakterime bakarak şey oynuyorsun sen. Neyse, buna rağmen seni yeneceğim Ayşe. Evet hadi bakalım, bekliyoruz.
Tamam.
3, 2, 1, başla.
Ayarlarını ayarlamadım. Hadi de.
Sen mi ayarlayamadın?
He.
Tamam, önemli değil.
Bak gülümsüyor benim yani.
Evet. Oo, senin karakterin. Sevmiyorum o karakteri. Ama yenebilir mi? O karakter çok iyi atıyor ama ya. Hayda. Çok fena.
Tuzak. Tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm.
E nasıl olacak bu iş? Allah, nereye atıyorsun?
Uuu, canım çok azaldı.
Ana.
Şşt. <laughs> Hadi. Ha vurdum. Ha vuramadım. Nasıl kaçtın kız? Ya ama tam öldürecektim.
Hayatımda yaptığım en iyi hareketti.
Evet, tam öldürecektim, arkama geçtin öldürdün ya.
Kısa video atarsın benim hareketimle.
Tamam, bu hareketi kısa bir...
Herkes like atar.
<laughs> Ya ne oldu?
Buna da like atar herkes.
Yani arkadaşlar videolarımıza like atın, beğenin lütfen, izleyin videolarımızı.
Yo, benim hareketlerime like atıyorlar. Senin yapamadığına değil.
Tamam, o zaman Ayşe'nin, lütfen Ayşe'nin hareketlerine like atın. Beni beğenin. Ona like. Aha geliyor yine. Hayır hayır. Oh kurtuldum. Geliyorum geliyorum. Allah yine. Vurdum. <laughs> 6-6.
6-6.
Aa nereye attı bu şeyi? Süper gücünü. Allah'ım ya Rabbim. Hadi vur şunu. Vurdum. Daha 8-6. <laughs> Evet. Allah nereye atıyorsun?
Şans verdim.
Ya ama benim ya otomatik ateşlemedi.
Daha bir şans verdim.
Sağa sola niye saçma sapan yerlere ateş ediyor ya? Nişan almadan ateş. Aha. Aha dur yakalayayım seni. Yakalayayım yakalayayım yakalayayım. Neredesin? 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 Neredesin?
Aa!
Heh, buradasın. Hadi ya.
12-8.
Yapma ya.
Ne oldu? Ben sana şans vermiştim sadece. Şansını elinden aldım. Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs. Hayır.
Haydi öldüremedim ya. Tüh.
Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs.
Ya ama olmaz ki ya. Neyse. Ya otomatik ateşlemeyi beceremedim. Sağa sola saçma sapan.
Evet, hangi karakter alacak?
Chester alıyorum bu sefer de.
Chester, tamam Chester.
Hadi bakalım.
Chester'a iyi bir karakterim var.
Şu an 1-1 değil mi?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangimizi destekliyorsunuz?
Evet.
Yani Ayşe var, ben varım. Hangimiz? İyi. Hadi 3, 2, 1. Tamam bitti. Bitti, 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 bitti.
Buldum.
Çabuk çabuk.
İki karakter arasında tam bu.
Bitti, bitti, bitti. Hadi çabuk, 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 çabuk.
Bekle. Şöyle ayarlayayım, bu tamam mı? Şu olsun.
Ama öyle uzağa gitme, mikrofon sesi duyulmayabilir ya. Yaklaş biraz. Tamam. Bakın.
La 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 la. La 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 la.
Hadi bakalım. Aa, bu neydi Squeak? Gıcık oluyorum Squeak'e. Squeak seni sevmiyorum. Ben de yoksun, o yüzden sevmiyorum.
Ben de sana gıcık alıyorum.
Hii. Ya olmaz ki ama. Squeak bende olmadığı için gıcık oluyorum. Yoksa Squeak iyi bir karakter. Allah. <coughs> Allah. Hadi. Hadi yakalayabilirsin. Hadi. Oha vurdum. Oo ben ölmedim ama. Ha.
Hayır yine mi? Ya bu senin yapışkanlı şeylerin de ne kadar kötü yapışıyor hemen. Ha yine yapıştı. Aha vurdum. Vurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine öndeyim. Hadi bakalım.
Kazanamayacaksın.
Kazanacağım kazanacağım. Aha. Ne oldu?
Aa!
Ne oldu? 8-2. Ya.
Şimdi sen görürsün.
Ya.
Geliyorum!
Anam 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 anam.
Saldırın! Askerler! Her şey.
Hii, ıskaladım. Nasıl ıskaladım ben onu? Aha, beraber. <laughs> İkimiz birden gittik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ya uzun zamandan beri yenemiyordum Ayşe'yi. Nihayet sonunda. Hadi birazcık yetişebilirim hadi. Hadi ya şey yetişmedin.
Öyle mi sanıyorsun?
Aha. Hii. Ha.
Ana aa.
Ya yine yapışıyor. Bu ne? Nasıl bir yap? Ona bir de yapıştırıyor, yapışıyor bir de yavaşlatıyor ya. Anam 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 anam. Ay, ay, ay. Hayır. Anam hayır. Hayır öldüm ben. Ha ölmedim. Evet, evet, evet vurdum. 13-7. Evet, 2-1 öndeyim arkadaşlar. 2-1. 2-1 öndeyim.
Karakterin ne?
Karakterim mi? Sıradaki karakterimi seçiyorum. Evet arkadaşlar karakterimi seçiyorum.
Ben de şuradan göz atayım.
Ya bu sefer Nani'yi ben alıyorum.
Nane. Aha. O zaman Nani'ye.
Hadi bakalım bu sefer Nani'yi ben aldım. 2-1 öndeyiz. Bu oyunu kazanırsam çokonatlar Ayşe'den.
Aa.
Eğer
Parasını senden alırım.
<laughs> parasını benden alacakmış. Evet hadi 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Buldum.
Evet başla. Hadi tamam.
Bir saniye şeylerimi ayarlayacağım.
Hayır hayır bitti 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 bitti. Hadi bitti bitti çabuk. Ayşe hadi hadi bekliyorum.
Tamam.
Evet hadi bakalım.
Oynayamıyoruz ki.
Evet evet oynuyoruz ya. Sadece şey maalesef telefon çaldı da.
Bir an sessiz oldun. Ne diyorum?
Ya telefon çaldı, ne yapacağımı şaşırdım da onun için.
<laughs> Gelsene buraya.
Hadi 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 be.
Bağırmasan.
Ya heyecanlanıyorum.
Kulağımın dibinde ötüyorsun vır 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 vır.
Ya ama heyecanlanıyorum. Ne yapayım, kaç zamandır ilk defa seni yeniyorum. Neredesin Ayşe?
Buradayım.
Hayır hayır dön.
<laughs>
Ya.
Senin yaptığını yapsaydım keşke. Neyse yapamadım.
Sen de o ışınlanma gücü? Ha, var.
Var var, ışınlanma gücüm var da. Aha. Hii. Ya ne oluyor? Nani yardım et Nani. Nani beni kurtar hadi.
Evet, ne diyordun en son? Yeniyor muydun sen beni?
Evet yeniyordum ben seni. Neredesin? Ama öyle saklanma olur mu ya? Ha bu tarafta değilmişsin. Bu taraftasın o zaman. Aha vurdum. Neredesin? Allah Allah. Şurada kesin de. Al sana.
<laughs>
Hadi ama saklanma ya. Aha vurdum. Hadi neden öbür tarafa dön. Öbür tarafa. Hadi be. <laughs> Haydi ya. Olmadı ya. Ya arkadaşlar olmadı ya.
İyi ki de bu hareketi yapmışım.
Neredesin? Ayşe saklanma ama ya. Hadi.
Saklanıyor gibi mi gözüküyorum?
Hadi ya bitişi de çok fena yaptın. Havo. Hadi arkadaş olalım. <laughs> Gitti. Evet arkadaşlar 2-2 oldu.
2-2.
Ve son finali yapıp bitiriyoruz.
Sonuncu karakterini seç.
Sonuncu karakterimi seçiyorum. Sonuncu karakterimi seçiyorum ve EMZ'yi alıyorum.
Evet.
Evet. Son 5 4 3 2 1.
Ya çok hızlı.
Hadi başladık bakalım. Evet arkadaşlar bu maçı kazanan çokonatı yiyecek. Öbürü alacak.
Alacağım.
Evet başlayacağız bakalım.
Aa!
Evet bu güzel oldu. Hem mavi yıldız aldım hem rakibi pıtlattım. Anam.
Önemli olan iyi oynamak.
Aha iyi en azından sen de öldün. <laughs>
Ya çıldırıyorum.
Evet. Şu süper gücü ne acaba onu bilmiyorum ama.
Denemek ister misin yanımda? Söyleyeyim mi?
Ana öldüm ya. Ha 6-5 oldu. Abo. Ya ne o bilmiyorum. El gibi bir şey var ama.
Onun ne olduğunu biliyorum. Bir şartla söyleyeyim.
Ne? Duvardan mı geçiyor yoksa?
Hayır. Seni bir kez öldürürüm söyleyeyim.
Hadi canım. Ben bu saatte ben hayatta kabul etmem çünkü.
Malda pek mi keyfim yok.
Oy, oy. Anam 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 anam.
Dediğim gibi olmadı mı?
Aha öldürdüm öldürdüm öldürdüm. <laughs> 9-5 hadi. Hadi. Aman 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 son 50 saniye yaklaşık. Anam anam anam. Aha gideceksin. Hadi. Hadi girseydin o gazın içine.
Çıldırıyorum.
Hadi. Evet, 11-5. 11-5 ve son 27 saniye. Hadi. Hadi bakalım. Ya müthiş ya. Hadi gel yaklaş. Yaklaşabiliyorsan. Evet, 13-5 arkadaşlar, ilk defa Ayşe'yi yeniyorum. Ayşe'yi... Aa, hiç etkisi olmuyor ama etki.
Evet.
8 saniye. Ayşe ben buradayım. Gelebilirsin. Ben geliyorum ama. Hayır. Oo, 200'lerde bir şey de bitti ya.
270.
270'te. Evet, ben kazandım Ayşe. Bu konuda şeyini alabilir miyim son bir? <laughs>
Bula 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 arkadaşlar, ver şuna. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ben kaçar, bay bay.
Hadi hoşçakalın.